Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün yanımda Şahin var. Bugün Five Nights buna amına neyse bunu oynuyoruz işte.
<laughs> Five Nights at Freddy's. Tamam.
Evet, bunu oynuyoruz. <laughs> Nasıl oyundur bu?
Nasıl bu oyun ya?
Evet. Bu ne amına koyayım? Tipe bak. <laughs>
Klavye hiç gerek yok, siktir et.
Hadi başlıyoruz. Hadi.
Tamam mı, dur.
Bunu bekleyeceğiz şimdi.
Sikeyim sandalye gibi.
<laughs> Sandalyenin.
Wow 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 wow.
Oh. Hadi. Hadi lan, bu ne? Ya bu oyunun bu, bu burasını hiç sevmem bu oyun.
Sabırsızsın oğlum, dur azıcık.
Korku oyunu diye geçiriyorlar bu oyundan buraya gibi. <laughs> Korku diye bir şey yok oyunda.
Yok lan manyak, öyle deme.
Aa, var. Aa, başladık işte, tamam.
İlk gece bir şey olmuyor ama.
Sonra öbür geceler geliyorlar. Korkunç tipler değil yani. <laughs> Oh.
Wow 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 wow.
Evet, bekliyoruz burada. Vantilatöre bakalım. Bu ne?
Oğlum. Şu.
Bu ne? Sesi yok. Bak bakalım ışıklara hala. İlk gece böyle bekliyoruz. Bu ne lan?
Sen bir şey bırak, get uyu git, bitti kakacağım be.
<laughs> Git uyu gel. Sonra <laughs> ilk gece bir şey yapmıyor.
Şimdi adam tam iki saat konuşuyor. Saat on ikiden iki kadar konuşacak ama bizde. <clears throat>
Allah'ım ya. Böyle azıcık böyle.
Saçma.
Uhu.
Wow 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 wow.
Bu ne lan? Şarj bitmiyor. Hiç, hiç bitmez. Tiplere bak, tiplere Allah.
Bunun elinde kek var lan. <laughs> Elinde kek. Aa bak bak, bunun ağzı açılmış, görüyor musun?
<laughs> Kek var ama.
Elinde kek var lan. <laughs> Kek. Wow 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 wow.
Şu or tipler bunlara benzemiyor yalnız. Şu fotoğraflara. Abi bu
Canlar lan onların da. Buradakiler mama oturuyor baksana.
Siler.
Oo, ağzını açık ama.
Siler çekelim mi?
Oyun güzel bir oyuna benziyor aslında.
Hangisi? Bu.
Evet.
Güzel. De.
Hala konuşuyor adam be.
Gelmiyor.
Üü.
Hala konuşuyor adam.
Ama adam sustu zaman buradaki köpek gidiyor. Sustu zaman bak. Tam susak bak, söylüyorum sana, dur.
Gelecek yanımıza ki.
<clears throat> Gelmiyor.
Yani gelirler gelirler kesin. Bu ne lan? Burada ne yazıyor lan? Senin
Nerede?
Bak bak.
Ha, bu mu?
Evet.
Celebrate yazıyor işte ismi. Bu üçün ismi işte be. Grup ismi.
Ha, acayip. <laughs>
<clears throat> Bunun elinde gitar var. Bunun elinde ne var?
Ne var? Kek var. Öbürünün elinde ne var?
Mikrofon mu bu ne?
Mikrofon. <laughs>
Gitar. Mikrofon bu ne bilmiyorum. Ha, boşver.
Kek kek var orada.
E tabi ha.
Demin baktım.
Adam kekle şarkı söylüyor evet.
Kek var. Evet.
<laughs> Aradığım mizah. Oh be.
Kek vardı lan orada.
Oğlum adam hala konuşuyor lan.
Konuşuyor mu?
Ha.
Vay canına.
Acaba kaydederken hiç mi ağzı ağrımamış?
Ne bileyim. <laughs>
<laughs> İki saat konuşmak falan.
Hala konuşuyor adam.
Hala konuşuyor.
Şu hoparlöre bak. Ba şey türlü. Örümcek ağı.
Üh be destan yazdım be yeter be adam. Ah şimdi susacak şimdi bak susacak şimdi.
Susacak şimdi. İki oldu tamam.
Hadi lan. Ha sustu. Yok konuşuyor.
Videolarımız e, kaç bir gece bir gece olur herhalde.
Ee, bir gece bir gece olacak.
Daha iyi olur.
Sussana be adama bak. Üh anasını satayım.
Adam ne konuşuyor?
Aha aha. Yine o müzik çalıyor, ünlü müzik.
<laughs> Müzik. Müzik. <laughs> Müzik.
Mutlu atlı karıncalar. <laughs> Ya adam sustu.
Bekliyor hepsi burada şimdi. Hadi gidin biriniz. Artık gidin ya.
Kek. Kap kek.
Top. Top.
Lan saat iki oldu. Hala duruyor burada. Çok saçma.
Çok saçma. İkinci gün güzel şeyler var.
Dur lan bari burada ne varmış? Oo.
Uuu, çok güzel. Neler var?
Bu ne lan?
O ne lan?
Bu ne oğlum?
O ne lan?
Burada kamera yok.
Kamera yok. Hala bekliyorlar yalnız şarj.
Freddy'nin ağ. Freddy'nin ağzı açık hala.
Şarj çok iyi. Yeter herhalde, yeter. Bayağı yeter. Kalır bile. Kalır mı?
Kalır kalır.
Kalır kalır kesin.
Ya eğer saat ee, bir beş olsun yüzde otuz şarj kalırsa şey yapacağım. Bütün kapıları kapatacağım, bırak otur.
Ne? Bırak otur.
Daha iyi.
Süper oldu.
Aha.
Kapat kapıları, otur.
Aha. Dum dum ses.
Aha. Aha gitti gitti.
Aha gelmiş lan, kalkmış yerinden. Burada işte al.
Ne yapıyor orada?
Aman. Kamerayı bozuyor bir tanesi de. Şimdi, şimdi oradan gitti burada. Az.
Nerede lan?
Nereye geldi? Bu nereden geliyor? Aa, orada.
Orada.
Ya ya Allah'ım. Dum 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 yapıyor. Dum dum dum. Buradan daha fazla geliyor. Dum dum diri dum yapıyor.
Allah'ım ya.
<laughs> Dum dum diri dum ne la?
Ne lan o?
Saat üç oldu.
Gagası delik. Öbürünün.
O da gitti. <laughs> O da gitti. <laughs> Şu ağzını açma. Kanka seni git dedin, kuş buraya geldi.
Boşver.
Aha orada. Hiç görünmüyor biliyor musun?
Düşeceğine şey olacak.
Ya.
Kameraya böyle bakacağım. Buradan hemen kaybolup gelecek senin böyle ekranda farr bağıracak böyle. <laughs>
Aynen bir gelse var ya. Kapılara bak sen.
Aha. Yok oğlum, buradan takip ediyorum onları ben.
Gelmez bir. <laughs> Bir gecede gelmez.
Aa, çok güzel, aferin.
Aferin aferin.
Ama ne iyi kötü gelmezler ki, ne bok varla bir uğraşıyoruz ki biz. Hala orada o. Kuş buraya geçmiş, tamam.
Tipe bak.
<laughs> Tipe bak ama.
Tipini sikmişler. <laughs>
Tipe bak. Oğlum. Robot lan onlar.
Ne?
Onlar insan değil ki onlar. Aha. Ayak sesleri geliyor, dur.
İnsanlar. Ayak sesleri.
Ayak sesleri geldi, bak nereden duydum.
Te geldi işte.
Tak tak ayak sesleri çıkıyor. Ama senin. Ee, duyduğuma göre şey var bu oyunda, ben benim biliyorum yani. Dördüncü gece bu bunlar yani, aha ikisi de burada bak, bunlar burada şey, aha geldi.
Geldi.
Ee, şeyle sallanıyormuş.
Nelere?
Kafaları sallanıyor. Böyle böyle ses çıkartıyorlar böyle.
<laughs>
Mamma sesler çıkartıyorlar. Kuru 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 diye.
Allah'ım ya.
Çünkü onlar robot, robot, robot onlar. Onlar robot.
Onlar bir robot. Robot, robot, robot.
Ah, ayak sesleri dur. Ah, ah, ayak sesleri dur, ayak sesleri geliyor. Bekle. Hala ayak sesi geliyor bak, takır tukur ayak sesleri geliyor.
Ayak sesleri. Aynen aynen. Geliyorlar.
Gelecek.
Şarj kalır kesin lan.
<laughs> Kalır kalır. Ben korkuyorum şey açmaya.
Kapayınca kapıları zaten imkan yok geldi.
Ya şu bu şeye açmaya korkuyorum, kamerayı. Açtığım zaman ekrana gelecekler böyle, bağıracaklar böyle. Uçacağız ama. Aa, ikisi de yok. Yok lan, gitmişler yukarı ya. Al işte al.
Şey burada işte bu.
<laughs> Öbürü burada. Bok aha.
Biz neredeyiz şu an?
Bekle göstereceğim şimdi, onu göstereceğim. Bir tanesi bu yaşına kesin gelir onlar.
Vantilatörün hala bitmemiş hala.
Normal ötürü hiç gerek yok aslında.
Hala hiç gerek yok.
Az. Biri burada.
Ne için koymuşlar ki onu?
Ananı geldi.
Aa geldi ananı.
<gasps> Geldi bak, geldi. Hmm, aa, bak bu şey var orada. Gölgesi var. Gitsene.
Git lan git.
Gider misin? Gider misin? Git.
Şarj daha çok gidiyor sanki değil mi?
Evet gidiyor işte. Bu şu şey seviyesi o, şarj seviyesi pardon.
Yapı, kapıları kapayınca daha çok gidiyor sanki.
Evet, niye sen ne sandın?
Git lan. Gitmiyor lan pezevenk.
Gitmez de bu şimdi. Aa ya bak gitmiyor. Nerede bu? Ha sen orası.
Neyse geçirir şarjını. otuz bir kaldı. Kaç?
<laughs> otuz bir şans.
<laughs> otuz.
Hadi gitsene be.
Ulan git hadi git.
Oh, oh, oh.
Pezevenk çıktı buradan.
Sen burasın hala değil mi? Tamam orası.
Tamam kal sen orada. Kal orada sen.
Düşsene, bu da buradan gelecek böyle, uçacak hepsi böyle gelecekler. Hala orada duruyor.
Oğlum nasıl gitmiyor bu lan?
Ya oğlum bunların üstüne kapıyı kapatıyorsun, açtı kafası hala aynı yerde.
İşte.
Bak.
Baksana.
Mal işte. <laughs> Kapı hala buradan bakıyor.
<laughs> Allah'ım.
Kapıyı üstüne kapatıyorsun, hala sana bakıyorlar.
Özürlü. Tipe bak zaten. İşte bak bak. Aa, ortadan bir şey.
Aha. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Gitti.
Ayak sesi çıktı. Ayak sesi çıkınca geri gidiyorlar demek.
Gitsin lan.
<laughs> Peki bu köpek nereye gitti? Az. Oh burada, oh be.
Köpek nereye gitti? Ha burada. İşte bu.
Bitti ya la.
Dur, bekle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İkinci günümüze.